Bak şimdi voleybolun temeli sanıldığı gibi böyle Avrupa'da, Amerika'da falan atılmamış. Bu topraklarda, hatta Uşak'ta atılmış. Uşak'ın Banaz ilçesinde Akmonia Antik Kenti'nde ilk voleybolun burada oynandığına dair kalıntılar bulunmuş. Bunu merak ettim ve hemen Ümit abiyi aradım. Kalk gel yerinde inceleyelim dedi. Bakalım kalıntılardan bir şey bulabilecek miyiz?
Eren'im inanılmaz ama gerçek ya. Akmonya'da milattan sonra 1. yüzyıla ait cimnazyon kalıntılarında voleybola benzer oyunların oynandığı düşünülüyor. Roma döneminde İskenderiye'den gelen sporcular bile varmış burada. Yani insanlar 2000 yıl önce topu karşılıklı atıp tutarak bir spor yapıyorlarmış. Hatta spor salonlarında bile mozaiklere sahalar çizilmiş. Bugünün voleybol sahalarının atası gibi düşünecek olursan kesinlikle modernliğin bir parçası var burada.
Yani voleybolun atası ta 2000 yıl önceden Uşak'tan geliyor. Biri sana Uşak'ta ne varmış ki diye sorarsa tarihin ilk voleybol sahası bile varmış dersin. Ümit abi, klasik kapanış sen yapmak ister misin?
Bu da böyle bir bilgi. Alın ortamlarda satarsınız.
E abi ne diyorsun ya? Voleybol oynamasak mı? Çocukları bir toplayayım.
Boş verelim ya. Gel biz bir tatlı yiyelim.
Tamam abi, sen bilirsin.